Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar galiba Türkiye Kupası maçı. Evet arkadaşlar, bugün Türkiye Kupası maçı oynayacağız arkadaşlar. İlk 11'i full oynatacağım. Yani bu maç çok zorlu bir maç arkadaşlar bizim için. Çünkü arkadaşlar TFF 2. Ligdeyiz. Yani bizim için çok zor bir maç olacak. Bakalım göreceğiz. Hak eden kazansın diyoruz. Ve başlayalım arkadaşlar. Maça başlıyoruz. Valencia ile başlıyoruz. Valencia'dan pas Ozan Tufan. Ozan. Ozan'dan pas denemesi Mert Hakan'a olmadı. Ali. Ali. Kaleci Ali. <laughs> Hakan Özmert. Kerem kim bu Kerem ya? Bunlardan mı Kerem var? Allah Allah. Hakan Özmert. Yatabare'ydi galiba o. Göremedim neyse. Mükemmel çalımlar. Şut ve gol. Rossi. Rossi 1-0 yapıyor maçı. 1-0 oldu maç. Sivasspor'a karşı 1-0 öndeyiz. Deplasmanda hem de. Ah be İrfan. Atak şansı şimdi Faysal Facir bu. Faysal yazmışlar. Uğur Çiftçi galiba. Altay! Altay Kim Mince? Kim Mince topu kaybetti. Hakan dışarıda. İnanılmaz. İnanılmaz. Dışarıya çık dışarıda. Ferdi gidiyor. Ferdi koşuyor. Ferdi koşusunu yaptı. Ferdi, kimse yok içeride. Niye kimse yok? Yaptı ortayı, yapamadı ortayı. Olsun. Valencia olmadı. Mert Hakan topu kaybetti. Bir şeyler oldu Mert Hakan'a orada. Mert Hakan'a bir şeyler oldu arkadaşlar. İzleyebilirsem kayıtta göreceğim. Derken Ferdi. Ferdi boşluğu yakaladı. Ferdi. 2-0. 2-0. 2-0 arkadaşlar, bugün iki bölüm geliyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bugün iki bölüm geliyor. Koray. Kim o şey? Şu forvetleri kim ya? Biraz Hakan Özmert. Hakan. Hakan Özmert Atilla Zalai. Zalai'den pas Rossi. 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 Rossi'den pas Berisha. Berisha kaleci. Şey vardı ya, Samassa. Aga be. Neyse. Böyle ortayı yaptım. İrfan Can kafayı vuramadı. Ve maç ilk yarısı bitiyor. Türkiye Kupası'nın ilk yarısı 2-0 bitiyor ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Ulera bu kim ya? Ulera Cumhur. Bilmiyorum arkadaşlar. Kimler arkadaşlar, aratacağım. Bir tane vardı. Sanki ismi biraz şey geldi. Tanıdık geldi. Yani birazcık sanki sadece zaten azıcık değiştiriyorlar. Mesela Attila Zalai'ya Attila yapmışlardı. Ben değiştirdim onu ismini. Attila Zalai. Rossi. Rossi'nin de Thiago'yu. D'yi T'ye çevirmişler Diego ismini. Rossi. Çok iyi vurdu bu arada. Galiba ilk kişi vurdu. Neyse videoda görürüz. Hepsini videoda görürüz. Görürüm arkadaşlar. Ben çünkü tekrar tekrar izliyorum videoyu. Canım sıkılıyor, izliyorum. <laughs> Kendi kanalımı. Ara sıra da gülüyorum. Videoda komik bir şeyler oluyor. Uleramano. Uleramano neydi? Nasıl söyleniyor ya? Dilim dönmüyor. O galiba arkadaşlar. Ferdi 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 Ferdi, ah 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 ah, Uğur Çiftçi. Ulan bu adam Ozan Tufan'ı gelir gelmez sakatlayan adam değil mi? Tisserand. Tisserand'dan pas Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi çekti. Vurdu, şut direkt. Direkten dönüyor. Keşke gol olaydı diyenler olacak Fenerbahçe taraftarlarında. Ozan Tufan. Rossi'den pas Mert Hakan. Mert Hakan. Uzaktan gol olmuyor bu sene. Bu sene diyorum arkadaşlar, pardon. Bu sezon uzaktan gol olmuyor. Sezon 2'de uzaktan gol zorla yapıyoruz. Diyorum mu sezonun golünü seçmek için uzaktan gol atayım diyorum, yok. İkinci sezonda bir şey var yani. Top kaleye gitmiyor uzaktan şutlarda. Bir iki tane var zaten. İki tane var. Birisi Mert Hakan, birisi İrfan Can. Şu anda sezonun golü İrfan Can uzaktan golle. Yerden attı. Yerden attı gol. Yani sezonun golünü seçemiyoruz. Ah be. Ozan. İrfan Can. İrfan Can. İrfan yapma ya. Neyse bitti. İkinci maça yerim yeterse girebiliriz arkadaşlar. Video kendi kendine kapanmazsa girelim. Lig maçı Erzurumspor Büyükşehir Belediye Erzurumspor oynayacağız. Kadro aynı şekilde. Ve maç. Ozan Tufan girişmiş. Bu arada bir farklılıklar olmuş. Arda Kurtulan'ı alalım İlk 11'e. Arda Güler alalım ilk 11'e. Tamam, bu kadar zaten gelişen. Bir de Serdar Aziz. Tamamdır, devam edelim. Evet, maç başlıyor Mendez'le. Maç başladı. Lokçke galiba. Buhler. Buhler. Buhler.
Paul. Mendes. Mendes. Samir Henry, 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 Henry. Henry, Henry. Şut Altay! Altay! Harika kurtarış. Altay'ın burada sezonun kurtarışını da yapsak yapalım mı arkadaşlar? Yapın diyorsanız like atın. Yapmayalım diyorsanız like atmayın kısacası. Hiçbir şey yapmayın. Erzurumspor'a karşı atak yapıyoruz. Arda! Kurtulan olmadı. Olmadı. İki tane Arda var maçta. Ozan Tufan. Ozan Tufan. Alamadı Henry. Mendes. Mendes. Mendes Kim Min-jae yetişemedi topa. Henry. Henry Kim Min-jae. Harika çalımlar. Kim Min-jae'den harika çalımlar. Berisha. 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 Berisha çalımları devam etti. Vurdu. Oha. O nasıl bir vuruş? Loçke, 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 Loçke. Serdar Aziz harika aldı topu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi'den pas. Arda Kurtulan. Arda. Arda geldi, golünü attı. İlk golü. İlk golü. Arda Kurtulan ilk golü. Maç 1-0 oldu. 1-0. Roçke. Neydi adamın? Benjamin. Benjamin. Paul ve İrfan. Keşke kayıt tuşuna bassaydım. Henry, Henry, Henry Kim Min-jae. Ah Rossi. Kim Min-jae yürü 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 yürü. Kim Min-jae. Ver pasını. Lan. No. Ay. Ferdi attı topu. Ferdi'den ara pası bir Arda Kurtulan ama hocam hata gidiyorum ya. Neyse bir işle var, ikinci yarı başlıyor. Yine atakla başlayacağız. Bak ben böyle pas atıyorum. Falsolu pas. Çok güzel pas oluyor. Yürü Berisha, yürü Berisha, yürü be, yürü be. Vur ve gol at. Gol at. Gol at. O gol kuşağı golünü de seçebiliriz. Şu anda iki golden birisindeyiz. Arasında kaldım arkadaşlar. Bakalım. İnşallah son maçlara kadar goller yağar. Bu sezon çok maç oynarız. Arda Güler. Arda Güler'den Berisha. Berisha'dan Ferdi Rossi. Rossi. Rossi direkt vurdu. Kaleci. Ferdi gidiyor. Ferdi geri çekti. Verdi pasını. İrfan Can. İrfan Can Arda Kurtulan. Arda olmadı. Defansa çarpıyor. Saulo. 62. dakika. Serdar Aziz orada.
Yetişemedi topa. İrfan Can taç atışını kullanmaya gidiyor. İrfan'dan Serdar Aziz. Serdar Aziz'den Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'den Arda'ya harika pas ama bir santimetre hatayla. Ah be. Oho Serdar. Aferin Serdar. Rossi, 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 Rossi. Yeter hocam, yeter kaleci, yeter. Ferdi korner. Korner. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Galiba şöyle şuradan, evet. Böyle orta güzel. Kale. Oo, Attila Szalai tek kaldı. Eyvah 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 eyvah. Attila! İşte bu. Berisha'dan pas Rossi. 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 Oha da ama Rossi tam kalecinin üstüne atıyorsun ama ya. Kim Min-jae? Atakları devam ediyor Fenerbahçe. Rossi. Rossi. Oha ama ya. Rossi'nin şutları çok kötü ya. Anlamadım ben. Rossi'nin şutları çok kötü. Asani. Maç bitti arkadaşlar. 2-0 ve videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.